Bazı çizgiler haritalarda görünür, bazıları ise tarihin derinliklerinde. Bahsettiğimiz çizgi ikisinin de ötesinde. Dünyanın çevresini bir yara izi gibi saran otuz üç enlem hattı. Yüzyıllardır kimsenin açıklayamadığı tesadüfler bu hattın üzerine dizilmiş gibi duruyor. Atlantis'in ilk işaretleri, Bermuda üçgeninin giriş noktası, antik çöllerdeki dev çember yapılar ve yer altında bulunan metalik tüneller. Hepsi aynı çizgi üzerinde. Ama hikaye burada bitmiyor. Aslında yeni başlıyor. bin dokuz yüz otuz üçte Fransız bir jeolog olan Emile Courbin, Kuzey Afrika'da manyetik ölçümler yaparken cihazlarının önce bozulduğunu, ardından kendi kendine çalıştığını rapor etti. Verilere göre otuz üçüncü enlem hattının tam üzerinde bir noktada dünyanın manyetik alanı uyumsuz şekilde titriyordu. Buna anomali dediler. Fakat Corbin'in kaybolmasından sonra rapor kapatıldı. Arkasında sadece tek bir not bıraktı. Bu çizgi bir şeyleri tutuyor. Kapı değil, kilit. O günden sonra dünyanın farklı yerlerinde yapılan yüzlerce ölçümde aynı titreşim kaydedildi. Sanki toprağın altında, çok derinde, uyuyan bir şey nefes alıyordu. Tarih boyunca bazı uygarlıklar otuz üç enlem üzerinde neden şehir kurdu? Mısır'daki tapınakların gizli geçitleri, Irak'taki zigguratların yönelimi, Tibet'teki yasaklı mağara ağları hepsi bu çizgiye kilitlenmiş durumda. Daha tuhafı ise şu: bu bölgelerdeki en eski taşlarda bulunan semboller aynı şekli taşıyor. Bir yarım daire, onu kesen dikey bir çizgi, altında küçük bir nokta. Modern araştırmacılar bu sembole gözetleyen işaret diyor. Bazıları bunun bir koordinat olduğunu söylüyor. Bazıları ise çok daha karanlık bir anlamı. Yaklaşana karşı bir uyarı. iki bin on sekizde yapılan bir yeraltı taramasında otuz üçüncü enlem üzerinde bulunan kurak bir bölgenin altmış metre altında metalik oyuk bir yapı keşfedildi. Yapı hiçbir bilinen metal türüne benzemiyor. Ve daha garibi, içinden zaman zaman frekans yayılıyor. Bu frekansın dalga boyu insan kulağının duyamayacağı kadar düşük ama beyne etki edecek kadar güçlü. Frekansın analizlerinde tek bir sonuç çıktı. Düzenli değil, doğal değil, programlı, sanki biri ya da bir şey, bir şey göndermeye çalışıyor. Bir uyarı mı? Bir sinyal mi? Yoksa bir geri sayım mı? Kimse bilmiyor. Bilmek de istemiyor. Son yıllarda otuz üç enlem hattındaki bölgelerde aynı anomali artarak devam ediyor. Manyetik alan düzensizleşiyor. Hayvanların davranışları değişiyor. Yer altından gelen frekanslar yoğunlaşıyor.
Bunlar bir tesadüf değil. Bazı bilim insanlarına göre bu, dünyanın kendi savunma mekanizması. Çünkü otuz üçüncü çizgi sadece bir hat değil, bir bariyer. Ve o bariyer binlerce yıldır bir şeyi içeride tutuyor olabilir. Corbin'in son notunda dediği gibi, kapı değil, kilit. Ama kilit ne kadar daha dayanır? Ve içerideki şey gerçekten ne? Hiç kimse bilmiyor. Belki de öğrenmemiz gerekmiyor. Belki de insanlık bunun için yaratılmadı. Ama tek bir şey kesin. Çizgideki sessizlik bir sır değil, bir bekleyiş.